Seçti.
Sen biliyor musun?
O seçti, o aldı.
Ama parmağım
Allah. Eline ne güzel tutmuş bak anne.
Rengini çok güzel
güneş
Hay.
seçmişsin diyor da Bülent aldı seçti diyor.
Kendi de sırla seçmiş.
Ben, benimki hediye geldi. Bunu herkes birbirine hediye ediyor ya.
Şey, ne, ne diyorlar? Bedava.
Heh, tut elini anneciğim öyle. Aferin benim oğluma.
Sigara.
Heh.
İçiyor mu?
bitiyor.
Ama şey yani
Hı?
böyle.
Devam koyuyor.
Onun içine takıyor. Şey yok.
Dayımla başlar.
Ee, çakmak makmak yok. Böyle çekiyor. Sıcak hava. Ama güzel olan şey kimyasal değil. Philip Morris.
Aferin benim oğluma.
İçinde.
Pazar keyfimiz herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kahvaltımız gelemedi. <laughs>
Çünkü biraz e, bugün acele oldu.
Ne acele oldu aşkım? Ha?
Acele olamadılar.
Değil mi? Olamadılar anneciğim. Çünkü biraz açlıktan bayılacağız. Bugün yeme günümüz. Bütün hafta aç geziyoruz abi. <laughs>
Bilemedim.
Bugün yiyebiliriz.
Sallama öyle.
Murat abi her zaman yiyor zaten. Onda problem, sıkıntı yok.
Soğanla.
Maşallah.
Yedin gene olabilir.
Ben merak ediyorum. Ne yapıyorsun abi? Ben seni kıskanmamak elde değil ya.
Abi ben yavaş alıyorum.
Yani.
Sen ne de ben çok alıyorum.
Adam şanslı.
yirmi sekiz kere çiğniyor.
Biz de bütün hafta aç geziyoruz.
Ben dört,
Baksana sen de.
Oy oy oy.
Sen üç dört bile olmuyor.
dört, dört kere çiğniyorum.
Küçük amcam.
yirmi sekiz kere çiğniyorum. Yan yana dört gösterecek.
Batuhan.
Ya ben de
Ya bizim köy düşünüyor baktı anasının önüne.
Gösteriyor sesi diye.
Bakayım bir arabalarınızı çalıştırın bakayım.
Tam araba dalacak <laughs> ona da geldi.
Anne.
Oo, çok güzel.
Allah yukarıda.
Cici.
bir de paketler.
Alo. Aa, dari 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 dari.
Ee, kapı muhabbetimize bayılırız aile boyu. Evet, sıralanın lütfen. Fotoğrafımız geliyor. Yaş, yaş, boy. Hiç fark etmez. Okey misiniz? Bebek. Tamam. Mis gibi.
Ateşsiz yanıyor canım, cennetten kovulan melek misali.
Bir bak.
Aşk
Evet. <laughs> Aynen böyle vereceğim seni. Aynen böyle.
Nerede yakışıklı oğlum? Aa, o da dil mi çıkartıyor? Oo. Çirkin. Aa, neredeymiş o? Aa, şimdi de buyda. Neredeymiş? Bulamadım. Bulamadım anası. Burada da yakışıklı babamız. Hmm.
Burada da yakışıklı babamın.
Orada da yakışıklı oğlum var benim. Ben seni yerim. Neredeymiş Alaz, neredeymiş?